Ruhunun arzusuna göre yaşamak, toplumun dayattığı kuralların ve başkalarının beklentilerinin ötesinde, içindeki derin sesi dinlemeyi ve ona göre hareket etmeyi seçmektir. Hayatın boyunca sana öğretilen kim olman gerektiği fikrini bir kenara bırakıp kim olduğunu ve ne istediğini keşfetmek cesaret ister. Ancak bu gerçek özgürlüğün başlangıcıdır. Hepimizin içinde bize hangi yöne gitmemiz gerektiğini fısıldayan bir rehber vardır. Bu rehber kalbimizin sesidir. Ancak günlük hayatın koşturmacasında bu sesi duymak zorlaşabilir. Başkalarını memnun etme çabasıyla o kadar meşgul oluruz ki kendi ihtiyaçlarımızı, tutkularımızı ve hayallerimizi unuturuz. Ruhunun arzusuna göre yaşamak, işte bu sesi yeniden bulmak ve onunla yaşamaya cesaret etmektir. Bu yolculuk önce kendini dinlemekle başlar. Neler seni heyecanlandırıyor? Hangi anlarda zamanın durduğunu hissediyorsun? Kendine şu soruları sor. Bu dünyada var olmamın sebebi nedir? Hangi alanlarda kendimi en canlı, en gerçek hissediyorum? Başkalarının değil benim mutluluğum için ne yapmalıyım? Ruhunun arzularına kulak verdiğinde karşına birçok kapı açılır. Ancak bu her zaman kolay bir yol olmayabilir. Toplumun doğru olarak gösterdiği yaşam tarzından ayrıldığında eleştirilere ve belirsizliklere hazırlıklı olman gerekir. Ancak unutma ki bu cesur seçim kendi hayatının gerçek kahramanı olmanı sağlar. Ruhunun arzusuna göre yaşamak yalnızca kendini keşfetmekle kalmaz. Aynı zamanda çevrene ilham verir. Kendi gerçekliğini yaşayan bir kişi başkalarına da aynı özgürlüğü hatırlatır. Hayat, senin için tasarlanmış benzersiz bir maceradır. Onu başkalarının yolundan değil, kendi kalbinin rehberliğinde keşfet. Unutma, ruhunun arzusuna göre yaşamak bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Bu yolculukta cesaret, sevgi ve kendine sadık olmak seni özgürlüğe ve huzura götürecek en güçlü araçların olacak. Kendine inan ve içindeki ışığın seni yönlendirmesine izin ver.